Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol'dan almış olduğumuz tekli yan sehpayı kutu açılımı yapacağız. Daha sonra da kurulumunu birlikte gerçekleştireceğiz. İşin açığı kutu bana çok güvenilir gelmedi. Biraz baştan sağma gibi geldi. Ee, bakalım ürünler nasıl? Metal ayaklı. Bu şekilde de üzeri var. Şu şekilde kurulum eşyaları çıktı. İkili tahtası çıktı. Kurulum aşamasında eşimden destek alıyorum. Ama elinden gelen varsa kendiniz de yapabilirsiniz. Herhangi bir şema çıktı mı içerisinde? Yok. Demek ki kendimiz kuracağız. Şu şekilde olacak. Altta küçük olan, üstte de büyük olan kısım. Arkadaşlar ne yazık ki matkapınız yoksa kurulum bayağı zor. Çünkü ürüne delik bırakılmamış. Kendimiz açacağız bu delikleri vidalarla ve matkapımızla. Bu tür ürünler bazen şaşırtıyor işte insanı. Matkapla deliyoruz. Evet, ilk vidamız sabitlendi. Diğer vidalara geçeceğiz. Diğer taraftan da yine ilk vidayı sabitlemeyi tercih ettik. Ama ne yazık ki kaygan bir yapısı olduğu için direkt matkapla yapamıyoruz. Önce vidayı sabitliyoruz. Sonrasında matkapla devam ediyoruz. Yorumları okuduğumda çok kolay bir kurulumu var demişlerdi. Şu an şaşkınım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bayağı da uğraştıracağı benziyor. Her vidada önce vidayı sabitliyoruz. Daha sonra matkapla uğraşıyoruz. Keşke hazır olsaydı da direkt vidalasaydık yani. Kurulumumuz devam ediyor.
Yani ürünlerin demonte olacağını biliyoruz. Kendimiz kuracağımızı bilerek alıyoruz. Bu konuda bir şey söylemiyorum. Ama bence kurulumu kolaylaştırıcı bir şeyler de yapmış olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuçta bunu kendi başıma ben yapamam. Matkap olmasa yine yapılamaz. Artık bir kısmı bitirdik. Diğer tarafa geçtik arkadaşlar. Yine aynı işlemleri burada da devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi üstteki rafını montalamaya çalışıyoruz. Ama yine delik olmaması bizi bayağı yordu. Kalemle işaretledik belli yerlerini. Karıştırmayalım bir sıkıntı çıkmasın diye. Şimdi de yine çiviyle önce şey yapıyoruz. Sabitliyoruz. Sonra matkapla açıyoruz. İnşallah kullanışlı bir üründür çünkü bizi bayağı yordu. Arkadaşlar bu şekilde montalandı. Şimdi son aşama olan içerisinden çıkan ayak e, parçacıklarını takıyoruz. Şu şekilde. En azından bu düşünülmüş. Bu da güzel. Bu şekilde taktık. Artık sehpamız hazır. Son hali şu şekilde oldu arkadaşlar. Alacak olanlara fikir olsun. Kurulumu da bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.